Beni zaman kuşatmış, mekan kelepçelemiş. Ne sanattır ki her şey, her şeyi peçelemiş. Perde perde veralar, ışık başka, nur başka, bir anlık visal başka, kesiksiz huzur başka. renk, koku, ses ve şekil ötelerden haberci. Hayat mı bu sürdüğün kabuğundan ezberci? Yoksa göz, görüyorum sanmanın öksesini, fezada dipsiz sıkıp duyulmazın sesini. Rabbim, Rabbim yüce Rab, alemlerin Rabbi sen, sana yönelsin diye icat eden kalbi sen, senden uzaklık ateş, sana yakınlık ateş, azap var mı alemde, fikir çilesine eş. Er. Yaşamak zor, ölmek zor, erişmekse zor mu zor? Çilesiz suratlara tüküresim geliyor. Evet, ben bir kapalı hududu aşıyorum. Ölen ölüyor, bense ölümü yaşıyorum. Mutsuzu nasıl bulsun Pösteki sayan deli Kendini kaybetmek mi Misalin son bedeli Mahrem çizgilerine Baktıkça örtünen sır Belki de Benliğinden kaçabilene hazır hatıra küpü devril Sen de ey hayal gömül Sonu gelmez visalin gayrından vazgeç gönül O visal can sendeyken canını etmek feda Elveda toprak, güneş, anne ve yar elveda